Bu senin yürütülmüş olan açıklama. Bunlar
Ha? Ya Facebook değiştirmiş her şeyi ya. Araya maraya bir yerlere koyuyorsun.
Evet.
Sen de değiştirmişsin buraya yapıyorsun. Buradan seçiyorsun, içine koyuyorsun. Facebook'ta.
Aynen, ben güzelim.
Ha, ben kendi kendine
FSRU projesi ile ilgili yok FSRU dedi.
FSRU'su
Yazdım ben gözükmüyor.
Değil mi?
Düzeltirim.
Bir haber sahibi. Başıma geliyor bir tanesi. Tamam mı?
Biraz daha kaldıralım, şu alta sarkıyor da biraz yukarı.
Merhabalar abi.
Değerli Saros gönüllüleri, doğa severler, yaşamdan yana direnç gösterenler, mücadele edenler ve basınımızın güzide temsilcileri, tümünüzü Keşan Kent Konseyi ve Saros Gönüllüleri Dayanışması adına saygıyla selamlıyoruz. Bugün bu saatte karşınıza müjdeli bir haberle çıktık. Son çağrımızı yapacağız.
Aşağıda, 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 aşağıda.
Bu konuda Saros Gönüllüleri Dayanışması ve Kent Konseyi adına hazırladığımız ortak metni sizlere sunuyorum. Saros FSRU Liman inşaatını durdurun. Edirne İdari Mahkemesi Saros FSRU ÇED olumlu kararını iptal etmiştir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nı uyarıyoruz. Mahkeme iptal kararını derhal uygulayın ve liman inşaatını, boru hattı yapımını hemen durdurun. Saros Körfezi için uzun süredir beklediğimiz adalet nihayet ses verdi. 3 yıllık mücadelemizde Saros Gönüllüleri ve Keşan Kent Konseyi olarak hukukun üstünlüğüne inancımız ve Büyük Saros Dayanışması'nın sonucu ÇED oyununu bozduk. Sahillerde uygulanmakta olan inşaat yasağına rağmen BOTAŞ gece gündüz durmadan büyük gürültülerle çevredeki tüm halkı uyutmadan inşaata devam etti. Halkın iradesinin de haklarının da yok sayıldığı liman inşaatının ve boru hattının hukuksuzluğu bilimsel raporlar ve ikinci iptal kararı ile hüküm altına alınmıştır. Bakanlık ve BOTAŞ bilime ve yargı kararına saygı göstermek ve inşaatı hemen bugün anayasa gereği durdurmak zorundadır. BOTAŞ, gümrükten mal kaçırır gibi deyimini doğrularcasına alelacele boruları döşeyerek, iskele kazıklarını dikerek ata alan Üsküdar'ı geçti diyebilmek için mi bilinmez, büyük bir hızla çalıştı. Ama artık yargı bu hukuksuzluğa son verdi.
BOTAŞ ve yüklenici firmanın bu gayretleri resmi ve bilimsel bilirkişi raporlarının başından beri işaret ettiği gibi kamu kaynaklarının boşa gideceğini ve doğal varlıklarımızın yok olacağını bir kez daha ortaya koymuş, haklılığımızı kanıtlamıştır. Bugüne kadar binlerce kez söyledik. Saros Körfezi'nin denizine, kıyısına, ormanına, canlı yaşamına kastedilerek, arazi sahipleri ve köylülerin mülkiyet haklarını çiğneyerek doğamıza verdiğiniz geri dönülmez Saros Körfezi'ne yaptığı bu vandalizme Edirne İdari Mahkemesi iptal kararıyla dur demiştir. Bu haksız, hukuksuz zulüm yeter. Durdurun artık bu vandallığı ve Saros'tan hemen çıkın. Saros Gönülleri ve Keşan Kent Konseyi olarak bu proje nedeniyle yeryüzünden su dibine kadar her yok olan canlının, talan edilen doğal yaşamın hakkını aradığımız gibi hukuk ve bilim tanımaz tavırlarınızla verdiğiniz zararların da Saros'u terk etmenizin de takipçisi olacağız. 10 Temmuz 2021 günü Keşan'da yurdun dört bir yanından gönüllülerimizle bir araya gelerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ve BOTAŞ'ın Saros'a yaptıklarını hep birlikte haykıracağız. Saros Körfezi'nin tüm kıyılarını, doğal yaşamı, denizimizi tüm kötülüklerden korumaya bilinç, kararlılık ve dayanışmayla devam edeceğiz. Keşan Kent Konseyi, Saros Gönülleri Dayanışması. Evet.
BOTAŞ Saros'tan çık! BOTAŞ Saros'tan çık!
Evet, şimdi mahkeme kararını avukatımız Bülent Kaçar sizlere açıklayacak.
Edirne İdare Mahkemesi'nce yürütmenin durdurulması istemi hakkında bir karar verilmeksizin davalı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ve müdahil BOTAŞ şirketinin usule dair itirazları yerinde görülmeyerek Saros FSRU limanı inşaatı için 2019 yılında verilen ÇED olumlu kararının bilime ve hukuka aykırılığı nedeniyle Edirne İdare Mahkemesi'nce gerekçeli iptal kararı tebliğ edilmiştir.
Edirne İdare Mahkemesi'nin 2020'ye 938 esas ve 2020 943 karar sayılı 11 Haziran 2021 tarihli gerekçeli kararına göre inşaat mühendisliği yönünden bölgede elde edilen değerlerin kıyı yapıları ve yakın kıyı bölgesindeki etkilerinin raporda değerlendirilmediği, bu muhtemel sonuçlar karşısında yapısal modifikasyonlar yöntemlerinin açıklanmadığı, bu kapsamda Mart 2019 tarihli nihai ÇED raporunun kıyı boyu katı madde hareketinin getireceği belirsizlikler, buna karşı alınacak önlemler açısından yetersiz durumda oldu. Ayrıca liman içi sirkülasyon ile ilgili belirleyici bir çalışma ve yapının buna uygun hale getirilmesiyle ilgili modelleme çalışmalarının ve değerlendirmelerinin yetersiz olduğu. Jeoloji, hidroloji mühendisliği açısından ise jeolojik bilgi girdisi üzerine jeolojik ortamın mühendislik tanımlanmasının dahi yapılmadığı. Mühendislik ortam tanımlaması sonucu kurulacak hidrojeolojik modelin de ÇED raporunda yer almadığı. ÇED raporunda verilen veri girdisinin hidrojeoloji ile ilgili kesin proje aşamasında yapılması gereken çalışmaları kapsayamayacağı dikkate alındığında Mart 2019 tarihli nihai ÇED raporunun hidrojeoloji başlığı altında verilen bilgilerin kapsam açısından yetersiz olduğu görülmekle Saros FSRU projesi için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından 19.04.2019 tarih 5473 sayılı çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararında hukuka uyarlılık bulunmadığından dava konusu işlemin iptaline Edirne İdare Mahkemesi'nce oy birliğiyle karar verilmiştir. Anayasanın 138. maddesine göre yasama ve yürütme organları ile idare mahkeme kararlarına uymak zorundadır. Bu organlar ve idare mahkeme kararlarını hiçbir surette değiştiremez ve bunların yerine getirilmesini geciktiremez. İdari Yargılama Usul Kanunu'nun 28. maddesine göre ise idare mahkemelerinin esasa ve yürütmenin durdurulmasına ilişkin kararlarının icaplarına göre idare gecikmeksizin işlem tesis etmeye veya eylemde bulunmaya mecburdur.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile projenin sahibi müdahil BOTAŞ, Saros FSRU Limanı ve Karaboru Hattı inşaatını derhal durdurarak denizimizden, körfezimizden, tarlalarımızdan ve ormanlarımızdan derhal çıkmalıdır. Anayasanın 125. maddesine göre idare kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararları ödemekle yükümlüdür. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı verdiği hukuksuz ÇED olumlu kararı nedeniyle BOTAŞ şirketi de bilime ve hukuka aykırı hazırlattığı ÇED raporu nedeniyle Saros Körfezi'nde denizimize, tarlalarımıza ve ormanlarımıza verilen tüm zararları gidermek ve telafi etmek zorundadır. Devlet kurumları olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ve BOTAŞ şirketi anayasaya ve kanunlara karşı gelmekten artık derhal vazgeçmeli, halkın iradesine ve yargı kararına hemen bugün saygı göstermelidir. Saros Gönüllüleri ve Keşan Kent Konseyi olarak Keşan Kaymakamlığı'na birazdan Saros FSRU gemi iskelesi ÇED olumlu kararının iptaline dair Edirne İdare Mahkemesi'nin kararının uygulanması için bugün vereceklerdir. Hatırlatırız ki İdari Yargılama Usul Kanunu'nun 52. maddesine göre temyiz yoluna dahi başvurulmuş olsa mahkeme kararlarının yürütülmesi durmamaktadır. Keşan Kaymakamlığı'nın ve uygulayıcı Keşan İlçe Jandarma Komutanlığı'nın idari yargı kararını uygulayarak hukuksuz, bilime aykırı Saros FSR projesine dair tüm çalışmaları ivedilikle durdurmasını talep ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. BOTAŞ Saros'tan elini çek.
BOTAŞ Saros'tan elini çek. BOTAŞ Saros'tan elini çek.
Doğaya sahip çık, Saros'u koru.
Doğaya sahip çık, Saros'u koru. Doğaya sahip çık, Saros'u koru.
Saros'a adalet istiyoruz.
Saros'a adalet istiyoruz. Saros'a adalet istiyoruz.
Değerli dostlar, Doğa severler, çevre gönüllüleri, yaşam savunucuları, aramızda bulunan siyasi parti temsilcileri, ilçe başkanları var. Uzunköprü Kent Konseyi ve Uzunköprü Çevre Gönüllüleri Derneği üyeleri de aramızda. Ama tüm Trakya, tüm yurt genelinde odası, derneği, sendikası, partisi vesairesiyle her birimiz tek tek birer Saros gönüllüsü olduğumuz için bu anlamda bu temsil noktalarında isimleri çok fazla deklare etmedik ki hepimize de yakışıyor gerçekten Saros gönüllüsü denmek. O nedenle tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz. Biraz sonra avukatımızla birlikte kaymakamlığa dilekçelerimizi sunacağız. Mahkeme kararını ek tutarak umarız ki gereken yapılır ve bu vandalizme son verilmiş olur. 10 Temmuz için bildirimimizi en geç 1 Temmuz'da yapmış olacağız Keşan Kaymakamlığı'na ve ondan sonra alındığımızı aldıktan sonra gerekli çalışmalara başlayacağız. Bildirimimiz, afişlerimiz, pankartlarımız, dövizlerimizle tüm Saros sahillerini, Keşan'ı, Trakya'yı, İstanbul'u, Türkiye'yi süsleyebildiğimiz her yeri sosyal medya ve normal pratik yaşam üzerinden örgütleyeceğiz. Ayrıca sanatçı arkadaşlarla da ilişkilerimiz var. Yürüyüş öncesi gelip bizlere destek sunmaları için çağrıda bulunduk. Büyük olasılıkla o da karşılanacak. Geniş katılımlı bir etkinliği ve bu konudaki taleplerinizi bir sesle tüm dünyaya aktaracağız. Katılımınız için teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada sona erdi. Bravo. 10 Temmuz'da burada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Zafer Başkan, neler söyleyeceksin bu karar üzerine?
Çok mutluyuz.
Evet.
Adalet geç de olsa tecelli etme yönünde karar alması bizi çok mutlu etti. Bizlerle beraber bütün Saros gönüllerini, bu coğrafyayı bir şekilde bilen, bu coğrafyaya bir şekilde dokunan insanlar burayı önemsiyor. Bizler de çok önemsiyoruz. Parti olarak önemsiyoruz. Burada yaşayan insanlar Ben inanıyorum adalet geç de olsa tecelli edecek.
Orası toplanma alanı.
Teşekkürler Sayın Başkan.
Yürüyüşe buraya geleceğiz. Hayır. Orası. O güvenliği sağlayamayız.
İsterseniz
Dava dilekçesinde imzası olan
hepinizin telefonu olmayabilir. Yani
beraber gideceğiz kaymakam.
Evrağımızı Tabii bak diyoruz ki ekte mahkeme kararı sunuyoruz kardeşim ve bu kararı hemen uygula. Çünkü anayasada bir gecikmek
Hakan Bey, DOÇEK olarak neler söyleyeceksiniz efendim bu karar üzerine?
Bu kararın özellikle ve öncelikle uygulanmasını istiyoruz.
Evet.
Kararın çıkması bizi sevindirdi. Bu kararın bir an önce uygulanması ve BOTAŞ'ın oradan zararları tazmin ederek çıkmasını istiyoruz.
Peki, teşekkürler.
Yani aslında gerekmiyor.
Sayın Başkan, çok özür diliyorum. Bu karar üzerine efendim.
Bir dakika. Sana kaç kere geri dönüyorum, telefonu açıp geri dönüyorum. Bir konuda şikayette bulunuyorsun, ben konuyu araştırıyorum.
Bir dakika. Başkanım, bu karar üzerine neler söyleyeceksiniz?
Valla aslında sözün bittiği noktadayız. Kim bilir kaçıncı kez benzer yerlere geldik. Artık mahkeme ÇED'i iptal etti. Avukatımız açıklamasını yaptı. Bu saatten sonra mülki amiri, bu işte görevli devlet görevlileri gereğini yapıp yargı kararını uygulayarak bu talanın, bu isyanın durdurulması lazım. Bu isyanın durdurulması lazım. Dilekçeler verilecek Sayın Kaymakamımıza. Arkasından da bu inşaat hemen durdurulacaktır diye inanıyoruz. Umarım öyle olur. Umarım sonrasında burayı terk eder giderler. Ama eğer öyle olmuyorsa mücadele bir sonuna kadar sürecek. Ama biz devletimize, devlet görevlilerimize güveniyoruz. Mahkemelerin kararı en üsttedir. Hak, hukuk, adalet dediğimiz şey çok önemlidir ve hukukun üstünlüğünü tanıyarak bu mahkeme kararını buradaki mülki amirlerin ve görevlilerin acilen uygulayacağı inanıyoruz ve takip ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun başkanım.
Ekin. Ekin. Temiz Keşan Derneği olarak neler söyleyeceksiniz bu karar üzerine Sayın Başkan?
Öncelikle bizi böylesine mutlu eden bu kararın açıklanması geç bile kaldı diyebiliriz. Biz de tabii Saros Gönülleri kadar mücadelenin merkezinde olmasak da sonunda da yetişmiş olsak böyle bir mücadelede olmaktan onur duyduk. Bu kararın ivedilikli bir şekilde yetkili merciler tarafından hayata geçirilmesinin öneminin günden güne arttığı bir dönemdeyiz. Bu pandemi döneminde doğanın, çevrenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladığımıza inanıyorum insanlık adına. O açıdan bu kararın dediğim gibi ivedilikli bir şekilde hayata geçirilmesi bu bölge adına, Türkiye adına çok önemli. Bizim artık beklemekten başka yapacak çok şeyimiz var. 10 Temmuz'da da burada tekrardan BOTAŞ'ın yaptığı bu hukuksuzluğu, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı bu yanlışı burada insanlara bir kez daha anlatmak adına, bir kez daha haykırmak adına 10 Temmuz'da vatandaşlarımızı da bizimle beraber ses yükseltmeye davet ediyoruz.
Teşekkürler Sayın.
Sağ ol abi.